Yapay zeka tahminlerime göre 17. 18. yüzyıldan beri süregelen bir teknolojik gelişme aslında ama çağımızda daha hızlı, daha aktif kullanılmaya, ilerlemeye başladı. Yapay zeka tabii sanayi sektöründen başlayıp işte ufak işletmeler, daha büyük işletmelere hepsini etki eden bir sektör. Tabii ama yapay zekayı kullanırken de illaki bir insan gücüne, insan beynine ihtiyaç var. Birbirini tamamlaması gerekiyor ama insan gücünü, insanın ihtiyacını biraz daha azaltıyor. İşte yapay zekanın gelişiminde daha da ilerleyeceğini düşünüyorum ilerleyen süreçlerde. Tabii bunu kullanan insanların da daha değerli, o insanların da birilerini yetiştirip sektöre, insanlığa, çalışma alanlarına katkı sağlayacağını düşünüyorum. Yapay zekanın gelişmesi fotoğrafçılıkta illaki bir etkileşim sağlayacaktır. Çünkü insan bilgisine, becerisine biraz daha ihtiyaç kalmayacak. İşte internet üzerinden, bilgisayar üzerinden insanlar yapay zekanın aktif hale getirip Photoshop, CorelDRAW, video programları bunu kullanıp örneğin bir Ayasofya'nın önüne kendisini yerleştirebilecek. Tabii buna da bilgi becerisi, hobi olarak şey yapmak isteyenler bunu daha da fazla geliştirecek. İşte bunu bir işletme haline bile getirebilecekler. Örneğin bunu bir reklam sektöründe kullanıp değerlendirebilirse yapay zeka fotoğrafçılığa da katkı sağlayacak. Ama sadece fotoğrafçılık sektöründe kalırım derse tabii fotoğrafçılığa zararı olacak. İnsanlar belki kendi biyometrik fotosunu, kendi işte bebek çekimlerini kendileri yapabilecek. Ama bir sanayi sektöründe bir sanayici buna kesinlikle uğraşmaz. Yapay zekanın yanında Photoshop'u bilen, video programları bilene de ihtiyaç duyacak. Bu insanlar kendilerini geliştirip yapay zekayı bir koz olarak kullanıp değerlendirebilecekler. Bunu %50 %50 düşünüyorum. Çoğu insan o duyguyu, o heyecanı yaşamak ister. Kendi evde çekinip kır bahçesinde bir platoda gibi kendimi göreyim istemez. Yani o heyecanı yaşamak ister, o duygu, düşünce, orada eşiyle birlikte vakit geçirmek. Bunu bir anı olarak kalıyor tabii fotoğraftan da ziyade o günü hatırlama babında insanlar bunu isteyecek ama ne olacak, buna fırsat bulamayıp çekinemeyen ya da işte çekinmek istemeyenlere de gün doğacak. Aynı dış çekimde gibi kendisini bir plato ortamında, bir stüdyo ortamında, bir kır bahçesinde kendisini en güzel şekilde fotoğraflarını alabileceğini düşünüyorum. Gelişen teknolojiye hepimizin ayak uydurması lazım. Programları, bilgisayarları, dış ortamları iyi değerlendirmek lazım. Fırsatları kaçırmamak lazım. Bu olduğu zaman yapay zeka olsun, işte fotoğrafçılık bilgisi olsun, İlla ki her zaman bir fotoğrafçıya ihtiyaç duyulacak.